beş Ağustos iki bin yirmi iki Manisa Akhisar. Bu domat zeytini bahçem. Mecidiye Mahallesi. Ben Hayri Sengir. Kışın bu ağaçlar soğuktan etkilendiler. Biliyorsunuz domat zeytini biraz diğer çeşitlere göre daha kibar. Soğuktan çabuk etkilenebiliyor. Ama Ecobor sayesinde Nisan ayında bir sefer Ecobor kullandım. Ağaçlar kendini toparladı. Daha sonra bir de on on beş gün önce bir sefer daha kullandım. Taneler de güzel. Her şey güzel yani. Öyle bir video çekip size göndermek istedim. Herkese iyi günler. Ecobor'a çok teşekkür ediyorum. Zeytinlerim yirmi beş otuz yaşlarında. Bugüne kadar hiç olmadığı kadar zeytin tuttu. Bu sene herhalde Ecobor kullandık diye. Bundan sonra da kullanmaya de- devam edeceğim. Ayrıca benim bir Gemlik zeytini bahçem var. Orayı kullanmadım, pişman oldum. Seneye yine orayı da kullanacağım. Ee, bir de buğday ekici-, ekiyorum. Buğday ekerken de Ecobor kullanacağım. Teşekkür ederim. İyi günler. Bu da bana sürpriz oldu. Ecobor'un zararı mı diyeyim, ne diyeyim artık. Bak zeytinleri taşımamış, dal kırılmış. Maşallah. Ecobor kullandık, böyle oldu. Dal taşımadı, kırıldı. Olsun.